İnternetin çok kötü değil. Benim şu an yedi yüz yirmi p'nin altına düşmüyor. Yayını aç kapa yaptık, olmuyor. Deneyelim istiyorsanız bir daha. Ben mi sinirliyim? Bir tane orospu evladı geldi şey yaptı.
Gel bakalım Jones.
Aracı hanginiz kullanıyordu o an?
Ben kullanıyordum. O ara bir de size telefonla konuşuyordum ya.
Yarraydık.
Konuşalım. Ya ben bu adama şimdi o yüzden indirim vermek zorundayım. Sıkıntı orada. İsteme isteme.
Tamam.
Telsiz de sendin herhalde.
Ee, evet.
Yani haklar neden okunmadı bu adama?
Ee, hani yani bahane üretmeyeceğim ama hani hem unuttum hem bir de e, beyefendi araç içerisinde sürekli soru sorduğu için yok işte arama izniniz yoktur tarzında sürekli konuştuğu için.
Sizin aracın içinde mi?
Evet.
Tamam ya, öyle bir durumda onun konuşması önemli değil. Sen onun konuşmasını bölüp bir anda e, söyleyebilirsin haklarını. En sonunda anladım mı diyeceksin. O da anladım diyecek, yani dinlemek istemiyorsun tekrardan.
Bitti.
E, anlamadım derse tekrardan okuyacaksın. Biz bunu okumak zorundayız. Şimdi eğer avukat olsaydı bu yüzden dolayı indirim alacaktı ama avukata ulaşamıyoruz. E, ben bu adama e, zorunlu olarak indirim uygulamak zorundayım. E, yapmayın. Okuyun haklarını.
Anlaşıldı.
Unutmayın. Miranda haklarını ezberleyin. Şimdi ben söylüyorum cezasını. Not alın biriniz.
Bakın açık konuşayım.
Alayım ben.
Bir daha böyle bir şey olursa
Yani şöyle, ben sorgu odasında mahcup düşüyorum.
çok ciddi yaptırım uygularım. Söyleyeyim net.
Ben sorgu odasında ciddi mahcup düşüyorum. Ee, avukat olsa bana diyecek ki siz bu adamın haklarını okumuyorsunuz. Ne alaka yani, hayırdır diyecek. Bunun cezası doksan gün artı beş bindi.
Sakın sakın bir daha atlamayın. Sakın.
doksan gün artı beş bin dolar. Bir bölü dört indirim yapacağız. altmış beş gün artı yazıyorsunuz mu?
Evet.
Yazayım. Ha, tamam.
altmış, altmış beş gün artı üç bin yedi yüz elli dolar yasa dışı ateşli hafif silah bulundurmak.
Yazayım.
Olayı siz daha iyi biliyorsunuz. Adam direkt konuşma hakkını kullanıyor. İtiraf yok, bir şey yok. İndirim sadece hakları okunmadığı için e, verildi. İndirim sebebini yazmanıza gerek yok. Bir bölü dört indirim uygulanarak şu kadar yollanmıştır diye yazabilirsin Mete raporunu.
Anladım. Peki ufak bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Ee, bu şahıs bundan önce e, ben eski polisim tarzında e, şeyler yapıyor da hani madem e, yok önemli değil de hani madem hani e, haklarım okunmadı bilmiyorum ayağına yatıyor.
Tamam. Önemli değil.
Bu- Hani bu saatten sonra da
Yok, o yatmıyor. Ee, haklarım okunmadı demedi. Ben sordum haklarını okunmadı diye.
anladım.
O konuşmam hakkımı kullanmak istiyorum dedi. Haklarını okumanız lazım. Ve benim bu adama avukat yokken de ve ben getirmiyorsam bu soruyu sormam lazım. Sorgu memuru kimse e, bu soruyu sormak zorunda. Bu bir kural.
Ama sizi şey yapmak değil yani.
Anlaşıldı.
Sizin açığınızı aramak değil. Bunu girerken söyler, bu direkt bir kural yani. Ben getirmiyorsam ben o adamın haklarını okundum okumadım sormak zorundayım. Tamamdır, altmış beş gün artı üç bin yedi yüz elli dolar uygulayalım. Ben Cesur'a bilgisini vereyim. Getireceğim şeyi şu bilgisayarın oraya.
Anlaşıldı.
Orada halledersiniz.
Winslow sen halledebilir misin?
Sen not, not aldın ya, sen hallediver ya. Rapor- Zaten ortak giriyoruz ya.
Ya rapor girmeye üşeniyorum şu an bugün.
on iki yüz altı çavuş
Tamam
Yapamazdı.
Serkan Osman dedektif diyecek.
sonra girersin, ben gün sonunda giriyorum.
Kapı önünde işiniz bitince
Ya da yarın girerim.
Lan
Ben
beklemedeyim.
ondan ötürü değil.
öyle yapıyorum.
Bugün ben yirmi dördüncü saatime yaklaşıyorum.
Anlaşıldı. beş dakika sonra yöneliyorum.
Lan beynim kalmadı. Bu da bana paslıyor harbi bok ya. Rapor girmeye üşeniyorum açıkçası.
Tamam sonra girersin. Yarın girersin. Önemli değil. Sen not al, ben not almadım o yüzden.
Ay not almadım o yüzden ne? Bir daha not alanı siksinler. Senle devreye çıkmıyorum. Of. Çık- Ne şey çıktın ya. Ananı zengin yeni belgeni de.
Silah sesi, silah sesi.
Ceza uygulayacağız.
Yeni bir son silah sesine yöneliyor.
Ananı avradını.
Beti, Beti hızlı, Beti hızlı, Beti hızlı. Hemen al.
Cesur,
Hiçbir şey demeden gönder.
Şeye gidelim, şeye gidelim.
Ceza Gel buraya.
Al. Cezayı uygula.
Cezasını uygula, hemen çıkın.
E, bir adım kırk üç konuşuyor. E, Mirror Park bölgesi.
Önce
Aktif birimlerin dikkatine herkes tam tam teçhizatlı olarak lütfen bölgeye yönelsin.
Var.
Air bir bölgeye vardı.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Bir tane siyah Jaguar kovalıyoruz şu anda. Şu anda güneybatıdan Hevik bölgesine doğru ilerliyor.
Air bir bölgeye yöneliyor.
Telefonunuz yanınızda mı?
Mevcut bir birim Mirror Park bölgesinden de atış ihbarı geldi.
Evet.
Biri orayı bir kontrol edip sonradan destek talebine yönelsin lütfen.
Memur Beti arka kapıyı bekleniyor.
Şu an olduğum yerde Jaguar bize atış, atış etti.
Olumlu bölgeye destek servis istiyorum. yüz otuz dokuz numara.
Ne oldu? Vuruldu mu bu? S M G'leri kullanabiliyor muyuz?
Bilmiyorum, anlamadım.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Şu an
konuşuyor.
Sen bir telsiz versene hızlıca.
kovduğumuz araç.
Ee, bir adım kırk üç konuşuyor.
Anlaşıldı.
Olduğum yerde üç adet C altmış beş var siyah.
Bir dur.
Benim işaretim niye kalktı?
Siyah Jugular La Mesa'da ilerliyor.
Adam kırk üç konuşuyor. Adam elli bir konuşuyor. S M G kullanma iznimiz var mı?
Size karşı bir ateş varsa olumlu.
Olumlu. Şu an bize karşı bir e, ateş var.
Biz niye geriye gidiyoruz? Arkamızdan ateş sesi geliyor.
İşaretli o zaman ben mi?
Lan G P S açık sende.
sürüş... Kapattın mı işaretli?
Açık G P S'in açık. G P S kaldır.
Tamam dur. Açık değil şu an. Sen açtın.
Siyah G altmış beşleri ateş uyguluyor muyuz arkadaşlar?
Olumlu olumlu.
G altmış beşlerden birisinin lastiği patladı yer ekibi.
İlerle.
Bana yakın olan en arkadaki.
Şuraya sanırım. Vinewood.
Air ekibi bulunduğum bölgenin G altmış beşlerden ağır silahlarla ateş alıyorum.
Şuradan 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 arka arkada. Arkaya dön. Düz ilerle. Sol.
Bulunduğum bölgeye acil destek talep ediyorum.
Bulunduğunuz bölgeye belirtin.
Göremiyorum Betin neredeler göremiyorum.
Şu an aracı
İşaret kaldı. Benim işaretim değil o.
Ateş altındayız. Acil destek.
La Mesa bölgesinde siyah jip var.
Önümüzde önümüzde. Sık sık sık.
İyi misin?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Allah mı amına koduklarım ya.
Hepsi eksi, eksi arkadaşlar.
Üç kişi, üç kişi.
Konuşuyor kişiler.
Bölge doğru ilerledim. Memur Andre konuşuyor. Bölge doğru ilerledim.
Sadece buraya fokuslanmayın. Arkanıza da bakın arkadaşlar.
elli bir diğer bölgelere destek için yöneliyor.
Bütün ekipler kol altı durumuna geçiş sağlamasın.
Bir bin iki memur Lux konuşuyor. Bir tane siyah çukurlardan bize atış geldi.
Memur Lux, G P S kodu belirtin.
Bir kişi şu an bizden kaçtı, uzaklaştı. En son görüldüğü yer olduğumuz konum.
Anlaşıldı.
Unicorn'dan atış ihbarı geliyor.
Devam edelim.
Bet atla bet atla bet atla.
Ee, şey bu araçların acilen şey yapılması lazım.
Unicorn'a. Yürü, yürü, yürü.
Çekilmesi lazım.
Unicorn'un ilerisi G P S'i kaldırdım.
Memur Winslow bölgede kalıp e, bölgenin e, güvenli olduğundan emin olduktan sonra diğer ihbarlara yönelin.
Ananı ama.
Ee, biz bölgeden ayrıldık ama anlaşıldı. Geri dönüyoruz.
Anlaşıldı. Adam bir kırk üç şu an bölgede kalacak.
Anlaşıldı.
Ne yapalım? Kalıyor muyuz? Gidiyor
Tamam devam ediyoruz biz devam ediyoruz. Neredeler?
En son atış ihbarı buradan geldi.
Gerisi yok. Motele doğru gittiklerini tahmin ediyorum.
Lincoln konuşuyor. Şu anda baraj bölgesinde ışıkları yanan bir araç görüyorum.
Eline pistolünü al, hazır olsun.
Bölgeye yöneliyorum. Destek talep ediyorum.
S M G hazır.
Son shotfire nereden geliyor?
İşaretledim.
Hurdalık bölgesinin arkasından geliyor yer ekibi.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Son gelen Shotfire ekliyoruz.
Air bir bölgeye yöneliyor.
Destek isteyelim mi?
Dur dur dur. Sakin ol, zaten giremeyiz tek başımıza.
Aa, var buradan geliyor.
Dikkatli ol. Dikkatli. Bak etrafa.
De göremiyorum.
Bir adım kırk üç konuşuyor.
Air bir bölgede.
Siyah Jugular gördüğünüz zaman ateş izniniz vardı. Çünkü kişilerden bize ateş geldi.
Lincoln'un konuşuyor. Şehirde bir sürü siyah jugular olabilir. Her siyah jugulara ateş ediniz yok arkadaşlar.
Anlaşıldı.
Doğru. İki.
Ateş açılmadığı sürece davranmıyorsunuz arkadaşlar.
S M G almam gerekiyor ya.
İhbar bölgesindeki ekipler rapor verin, var mı bir olumsuzluk?
Air bir konuşuyor.
Araçmış.
Şu anda e, herhangi bir olumsuzluk gözükmüyor.
Tamam.
Altımızda bir araç olumsuz. Sivil.
Bir adım kırk üç on yirmi üç departman.
Nasıl bir kod ya?
Oğlum adam da
Bir de te- e, araç yenilemesi için e, departmana geçelim.
gerek yok şu an. Araçta sıkıntı yok.
E, anladım.
Yok yok, sıkıntı yok araç.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Tamam yürü yürü, sorgulama benzin. <laughs> Altıma sıçtım.
Bir de bana sor.
Biz nerede yakalamıştık şeyleri? Ee,
Bir adım kırk üç on yirmi dört de, departman kod yedi silah ihtiyacı.
ananı sikeyim. Biz e, Cesur'u şeyde mi yakalamıştık? Neresiydi lan? Vinewood Bulvarı'nda mı almıştık? İşaretledim. Bir adım elli bir son gelen atış ihbarına kod üç şeklinde yöneliyoruz. Tamam tamam tamam.
Air bir bölgeye yöneliyor.
Yarrağı yedik amına. Amına koyayım salaklığa bak. Yılmaz kesin çatışıyor amına koyayım.
Air bir son gelen shotfire ihbarı bölgesindeyiz.
Ama bölgesindesin de raporunu var.
Gözlem yapıyoruz bilginize.
Farklı bir ses, farklı ses. Silah sesi, şuraya yönel. Yönel yönel. İleriden yönel. Önümüze çıkacaklar.
Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim, bu ne amına koyayım oradan oraya.
Tam işaretlediğim yerdeler şu an. Tamam. Devam et. Oradan da gidebilirsin. Buraya geri dön.
Air bir konuşuyor. Sanırım bir araç e, sıkarak ilerliyor. Hangi araç olduğunu e, tespit edemedik.
Bir
Bir Lincoln on iki on on üç. on yedi beşte Çavuş Tarkan'la birlikte bir ton kırk bir kod altında on on iki.
Haydi. Ananı sikeceğim. Neredesiniz?
Sıkı sıkı ilerliyor ya.
Orospu evlatları. Bir benzin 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 seri benzinliğe git. Benzin doldurmamız lazım. Sıkıntı yaratırız yoksa.
Tamam gidiyorum.
Ee, kod vermeye gerek var mı? Ya o hal gibi bir şey değil şu an amına koyayım.
Ananı sikeyim, o ne?
O C defter mi?
Bir adım kod yedi kod dört
Niye çarptık?
Tamam yürü yürü yürü.
zero.
Ee, kod yedi verelim mi?
Hemen hızlıca versene. elli bir.
Bir adım elli bir. Ee, yakıt ikmali için kod yedi. Morning Wood.
Hazırlıklı olsan herhangi bir ateş çıkar. Buraya ateş edemezler yer.
Operatör konuşuyor
Aa, etme ihtimali
Benzin yok ama.
arkadaşlar.
de var.
Şu an olumsuz bir durum yaşayan var mı?
Air bir konuşuyor. E, şehrin e, belli bölgelerinden ateş sesi geliyor. Ayrıyetten bir aracın ilerleyerek sıktığını düşünüyoruz ama hangi araç olduğunu belirleyemedik bilginize.
Anlaşıldı. Tespit ettiğiniz takdirde bulunduğunuz konumu belirtin. Yönelelim.
Air bir konuşuyor. E, dikkat dağıtımı olabilir bilginize.
Vallahi çok zeki ya bu. Biz bir aracı şey yapalım, hızlı bir şekilde kod yedi verelim. Tamir ettirelim.
Tamam onu halledeceğiz.
Sıkıntı yaşarız sonra.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Strawberry bölgesinde yakıt ikmali için kod.
yirmi üç verelim. Değil mi? on yedi apartman.
Gerek yok ya. Gereksiz ters şu an. O hal var. Hemen tamir ettirmemiz lazım.
Bir adım elli bir kod yedi son akabinde kod dört morning. Run.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Kod yedi sonu kod dört Strawberry.
G P S'im açık durumda, herhangi bir şeyde işaretleme yapacağım bu arada. Gözümü, önümü görmüyorum.
Tamam çok iyi.
Anam. Aman ökem biz de şey diyoruz. Yılmaz veya savaştan uzak dur diyoruz aman ökem. Kesin içindedir. Abone modu almış aynen. Pushed. Abone moddan çıkar abi. Metalanırsa şey yaparız. Alırız.
Hiç, hiç kod vermene gerek yok, hemen yenileyip çıkacağız.
Anlaşıldı. Benimki aslında departmanın önünde. Onu da alabiliriz hızlı bir şekilde. E, kod değişiriz falan.
Benzin var mı?
Ee, yok olma ihtimali de var. Ama fulldü lan. Ee, Southampton'la gelmiştik. Bu civarda bir şey benzine.
Tamam tamam, hemen atlayalım onu.
Operatör konuşuyor arkadaşlar. Herhangi olumsuz bir durumda üstünüze ateş açıldığında izin istemeksizin ateş izniniz vardır bilginize.
Koş koş koş.
Sen onu koy da lazım olursa geri çıkartırız.
Hangisi seninkisi? yedi beş mi?
Bir adım elli bir olan kodumuzu adım beş olarak güncelliyoruz.
Tam doksan sekiz, çok iyi. İşaretli.
Bir son son shot fire falan kod şeklinde yöneliyor.
Mirror Park, Mirror Park arkası.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Gelen son bildirime kod şeklinde ilerliyoruz.
Arka taraf.
Adım beş konuşuyor. Gelen son silah çağrısına kodu şeklinde. Bence geri gittiler. Başka bir yerden ateş edecekler Rezal. Dua et de önümüze çıktılar. Her yeri kapattık.
E bir bölgeden gözlem yapıyoruz.
Bunlar Rus değil mi abi? Şu şey olanlar. Davay mavay diyenler.
Burası oluyor evet.
Dupsalılar.
E bir konuşuyor. Şu anlık herhangi bir olumsuzluk gözükmüyor.
Bir dahaki sıkacakları yer nereler olabilir?
Bak şehrin en uç kısmına götürüyorlar. Ya şu e, havaalanından sıkacaklar ya da sahilden.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Belirtilen bölgeye intikal ettik şu an. Herhangi bir olumsuzluk gözükmemekte.
Anlaşıldı.
Operatör konuşuyor. Kod altı durumuna geçiş sağlayıp herhangi bir delil arayalım.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Olumlu anlaşıldı.
Keşke yedek mermi falan alsaydık.
Vur, vurulmadın değil mi sen? İyisin, sıkıntı
Yok yok ben rahatım.
Air birim devriyenizi devam ettirin.
yok.
Gelen ihbara ivedi şekilde intikal edin lütfen.
Bak bir kaza geçirdik, onda yeleğimde sıkıntı var.
E bir konuşuyor. Son e, ihbara intikal edildi. Herhangi bir olumsuzluğa rastlanmadığı belirtildi. Devremize devam ediyoruz.
Buralarda gelecek gibi hissediyorum. Ya aşağıdan gelecek. Et satışın oradan. Ya da bu civardan. Tam çakarı kapat.
Çakar kapamayalım da. Siren açmıyorum.
Ya şeyi kapat yani. Gerek var mı şu an?
Var var, araçlar çekiliyor yoldan. Şu an o haldeyiz.
Harbi amına koyayım, ebemiz ağlayacak.
Çanta belli ki amına koyayım. Rol onda. Aşağı kısımlarda çıkar gibi mi? Veya hani şehirde olacaksa bu civarlarda gelecek gibi. Çünkü en son buradan atış ihbarı gelmişti. Oraya gitmişti.
İşte köşelerden atıyorlar.
Ananı ama... E benim ama... En yakını işaretledim.
Hmm, muhabbeti anladım. Tamam dur. Şurası en yakın.
Aynen.
Arkadaşlar her ekip farklı bir ihbara yönelsin.
L bir Shotfire'lar, Shotfire bölgelerinden birindeyiz. Şu anda herhangi bir olumsuzluk gözükmüyor. Diğer bölgelerden birine yöneliyoruz.
Arkamızda da var. Anan ama. Devam eder de bizim gidiyor ya. Fren. Yarrağı yedik amına koyayım.
Aha sağdan sağdan sağdan. Duydum. Çekil yoldan.
Ay G P S'ini sikeyim. Tamam tamam tamam.
Sıka sıka gidiyor arkadaşlar araç.
L bir konuşuyor. Aracı görüşümüz var. Peşindeyiz bilginize.
Anlaşıldı. Air bir araç, araç tarifi yapın.
Eğer G P S kodu verebilir misin?
Çok yakın.
Arkada arkada dön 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 arkaya dön.
yüz yetmiş yedi aracı ateş sağlıyoruz.
Gördüm aracı.
Nerede? Burada mı?
Bir adım kırk üç olarak bölgeye intikal ediyoruz kodu şeklinde.
Bir tane araç görüşümüzde şu anda.
Bu mu?
Aynen bu o taraftan geldiğini gördüm.
Olumlu, biz de peşindeyiz şu an. Pasifik Woods'tan ilerliyoruz.
Ama ate- ateş etmemiz çok saçma olur.
Araçtan ateş ediliyor.
Evet kovalayacağız zaten.
Alparslan'ın aracı.
Ateş izniniz var.
Önümüzde e, siyah bir jip gidiyor.
Sık, sıktığını düşündüğümüz araç.
Dört kişi var içerisinde.
Araç spin attı, devam ediyor.
Lastiklere yönelelim.
Sıkı sıkı.
Aracı ateş altında sağlıyoruz. Lastiği galiba patlatıldı.
Ateş, alt, ateş altındayız.
Kod doksan dokuz.
Amına koyayım.
Şahıs otoyoldan ilerliyor. Benzinliğin oraya doğru gitti.
Lastik patladı.
Tamam bekle bekle bekle. Çek kenarıya, çek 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 çek.
Dur tehlikeli şu an kenarda durmak.
Yedek lastik vardı, hemen değiştirsen onu.
Var mı? Dur kenara değiştireceğim.
Var var var.
Şurada güvenli bir yere çekiyorum.
Tamam burası iyi.
Bir adım kırk üç konuşuyor. Şu an araç önümüzde.
İyi misin?
L bir konuşuyor.
İyiyim. Sen şu arkadan yedek lastiği al.
Ateş desteği sağlıyoruz.
Ç- Geçiyorum ben. Allah'tan eskiden sanayide çalıştım.
Şahısların şu an
Kaldır şeyi. Hah.
Adım kırk üç konuşuyor. Ateş altındayız. Destek talebi ediyoruz.
Acil destek.
Tam tam bin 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 bin.
Taktın mı? Tamam.
Konuşuyor.
Bizimkiler, yukarıdakiler şehre yönel, şehre yönel.
Nerede?
G P S'i kaldır amına koyayım.
Tamam dur şunu kaldırayım sen işaret.
Lastikleri sıkmaya özen gösterin arkadaşlar.
E ben işaretleyemedim aman.
Niye işaretliyorum sen hangi onu?
Air ekibi iki tane S U V bulunmakta.
S U V'leri gözden kaybetmeyin arkadaşlar. Air birimi.
Neydi Emma'nın arabası? Bana onu söylesene be. Ay ananı sikeyim, kör oldum, kör kör. Sakız var ananın amı gibi.
Air ekibi şu anlık ateşkes.
Ateşi kesin, takipteyiz.
Ya.
Anlaşıldı.
Neydi Emma'nın arabası ya?
Bilmiyorum.
Ateş edilirse ateş serbest emri vereceğim. Air birimi önde giden aracı takibe alın. Biz arkadakini takipteyiz.
İşaretlesene Tarkan oğlum.
Aşağıdaki depoda olabilirler.
Tamam. Yalnız hiçbir mermi yememiş olmamız.
Hı.
Dedikten hemen sonra ölecek olmamız o ayrı konu.
Ya.
Air bir konuşuyor. Kişiler oldukça yavaşladılar.
Hazır oldur. Neredeler?
Aşağıdan atış geldi.
Silah sesleri nereden?
Hayır şey işaretli araç. Peşinde oldukları aracı işaretlesene.
İhbar bölgesinde olanlar rapor verin.
Tamam.
Memur Andrev konuşuyor. E, kod sıfır.
Ha siktir.
Dön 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 bizimkilere dön.
Önümde üç tane şahıs var. İki tanesini etkisiz hale getirdim.
Müsait birimler kod üç şeklinde son gelen ihbara yönelin.
Bir tanesi hayat.
Air bir konuşuyor. Araçları takibe devam edelim mi? Desteğe yönelelim mi?
Amına koyayım orospuya döndük lan.
İki aracı da takip.
Air desteğe yönel, biz takipteyiz.
Bir oraya bir buraya.
Anlaşıldı. Desteğe yöneliyoruz.
Dur burada dur burada dur burada.
Memur Andrev konuşuyor. Bulunduğum bölgeye acil destek.
Dur dur dur.
Andrev destek istedi buraya.
S M G'ni al.
Adam beş son gelen destek talebine intikal etti.
İçeride üç tane adam var. Onlarla ilgilenin. Ben hastaneye gidiyorum.
Anlaşıldı.
Üç tane adam mı var içeride?
Bir adım kırk üç on yirmi üç hastane.
Nerede bu üç adam?
I don't know.
Ee, kişiler burada, kişiler burada. Bir tanesi etkisiz halde.
Anlaşıldı.
Bir tanesini kelepçeledim.
Ananı sikeyim Yılmaz.
Çocuklara. Ben de etraf bakıyorum.
Anlaşıldı.
Asım bu. Maskeden tanı.
Kimliklerini alsanız hemen. Fatih kimliğinize gösterin, kimlik lazım olabilir. Şu an ilgilenemeyebiliriz bunlarla.
E bir konuşuyor. Yaralı memur bölgeden götürüldü mü?
Olumlu, şu an hastaneye götürüyorum.
Anlaşıldı. E, bölgede desteğe ihtiyaç var mı?
Ananı sikeyim. İyi.
E bir son gelen Shotfire ihbarına yöneliyor.
İkisi de baygın galiba.
Ananı sikeyim.
Tamam, üzerine arayın, alın, alın kimliğini.
Ya Emre ya. Of of.
Shotfire bölgesindeki ekip durum belirtin. Bölgeye yöneliyoruz.
Üzerimize ateş açılıyor. Olumsuz bir durum yok. Şehir içinde destek gerekiyorsa onlara yönelin.
Bulunduğumuz bölgeye bir tane cruiser araç lazım. Ee, yaralı kişiler var ve hastaneye sevk etmemiz gerekiyor.